Kuşçu camiası selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Hayırlı akşamlar. Maşallah. Kendisi bile, biz bile kestiremiyoruz ne yapacağını biliyor. Yani işte aslanım benim.
Kaç aydır arkadaşlar. Haftalar geçti. Kuşumuza emek verdik. Rahatsızlık yaşadı. Biraz toparladı da tam yani gücünü kazanacak arkadaşlar da. Arkadaşlar tabiri caizse bir bebek kuş için bu yaptığı gerçekten e, yani kalkışından tut inişine kadar sergilediği yani performans, e, rahatsızlıklar geçirdi arkadaşlar. Gerçekten hani direkten döndü diyorlar ya. Öyle bir şey. Buna rağmen kuşu görüyorsunuz yani özelliklerini anlar kuşçu camiası. Yani bir bebeğin yapması gerekeceği her şeyi yapıyor yani. Yani açılmasına tut. Kendini bak yani hedefe geldi, oyununu yaptı ve gitti. Yani kendini aç, açılıyor efendime söyleyeyim, geniş uçuyor. Ne bileyim yani. Çok çok güzel bir kuş arkadaşlar. Gerçekten özellikleri Urfaların dediğim gibi hoş. Tamı tamına şu anda nerede baksanız arkadaşlar yirmi dakika falan oldu. yirmi dakika falan oldu. Aslanım benim. Tarayacak arkadaşlar. Burayı tarayacak, göreceksiniz. Buna eğer yani kısmet olursa sıfırdan gösteriyorum arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar dedi yani bu yani <laughs> belli olur mu? Ya kardeş.
Bilmiyorum. Kendiniz karar verin. Belli olur mu olmaz mı? Belli olur mu olmaz mı bilmem de. Emek veriyoruz. Ana baba bende. Ne diyeyim arkadaşlar, görüyorsunuz. Senin gibi yavru yerim. Aslanım be. Kim tutar seni lan? Çalış çalış. Çalışan bir kuş arkadaşlar. Çalışan bir kuş. O kadar rahatsızlık geçirdi. Gene diyorum direkten önde. Sana var ya. Ve bu normalde bunu bir yapacağız ki. Bunu bir yapacağız ki göreceğiz. Ama nazara gelme oğlum. Nazara gelme. <laughs> Ama nazara gelme. Yürü lan. Yürü hedefe. Dediğimiz gibi arkadaşlar yani yavru kendisi ne yaptığını kendini yani yeni yeni kuş. Yani oturmamış bir kuş arkadaşlar. Yani buna emek veriyoruz. İnşallah. Sadece buna değil tabii ki de. Şimdi bir sürü başka kuşla uçuyoruz. Sen var ya kralsın kral. Şu anda iniş modumundayız arkadaşlar. Yani normalde geç. Geç. Geç.
Canım sen canım. Ayrıl. Oo, sağlam sağlam. Kulaklara zarar. Ey tamam. Yerim seni yerim lan. Beşikte sallarım seni ulan. Sana var ya, senden ben zirveye <laughs> gideceğiz beraber. Arkadaşlar e, kuşlara bir şey göstermeme gerek yok. Kanatlarını göstermeme gerek, gerek yok. Bunu bir içeri alayım. İkinci takımı kaldıracağız. Arkadaşlar emek var. Eğer like'larsanız, beğenirseniz ben de sevinirim. Sıfırdan kuşumuzu sunuyoruz. Kesinlikle hazır değil. Ağzında emzikle bunu yapıyor. Ne zaman emziği çıkarırız o zaman hodri meydan. Şu anda da bebeliğinde bunu yapıyor.
Je wilt?
Daar ben jij. Is dat je waakhond?
Ja. Dat is een echt hoor.
Is het een echte?
Ik kan beter een kleintje hebben dan een grote.
Is hij gevaarlijk?
Nou, hij blaft wel.
Oké.
Maar hij, nee, hij, nee, dat doet hij ook niet.
Maar ze zeggen blaffende honden bijten niet. <laughs> Dat doet hij niet. <laughs>
Nee hoor.
Wat voor ras is het? Wat voor ras is het?
Een chihuahua.
Maar is wel een oudje of niet?
Ja, hij wordt twaalf.
Dat zie je. Twaalf zo.
Ja.
M- mannetje.
Ja.
Zo. Wegwezen hier. <laughs> Erkekmiş arkadaş Chihuahua. <laughs> Nee, sorry, sorry, sorry. Chihuahua.
Wat is dat nou?
Sorry.
Wat chihuahua?
Dag Chihuahua.
Kijk, tas aan, ik bijt er zo in je kuiten.
Oké. <laughs> Goedemorgen. Arkadaş on iki yaşındaymış. Ee, <clears throat> on iki yaşındaymış. Bu beni koruyor diyor, kendine ayrı kalmamış köpek. <clears throat> on iki yaşındaymış Chihuahua arkadaşlar. Yüzünden belli zaten. O yaşlılık yüzüne belli ediyor köpeklerde. Oradan zaten anlaşılıyor bence. <laughs> Maşallah.
Neyse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir kusurum olduysa affola. Beğendiyseniz like basmayı unutmayın.